Bir canavardım bak, canavar oldum.
Buna şantaj derler, böyle aşka montaj
Şurasında, şurasında ve gözünün şöyle alt tarafı.
Gerçekten gençliğimizde çok enteresan şeylerle karşılaştık.
Instagram escort diye bir şey yok.
Herkese merhabalar. Aksaray'dan iyi akşamlar. İnsanoğlu kuş misali bir gün orada bir gün burada. Bugün burada. Çok içerlediğim bir konu. Gerçekten Doğan Cüceloğlu, Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Demişti ki annen yok, kimsen yok. İşte küçük yaşlarda annesini kaybediyor ve babası bir gün ona kızıyor. İşte o zaman annesinin varlığını, daha doğrusu yokluğunu anlıyor. Çok üzüldüğüm gerçekten bir sahne var hayatımda. Şimdi insanlar doğuyorlar bir bebek olarak ne kadar kıymetli, çocuk olarak her şeyi öğrenmeye başlıyorlar. Aileden bir şeyler almaya, aileye değer katmaya başlıyorlar. Yetişkin oluyorlar. Tekrar ailelerine bir şeyler katmaya başlıyorlar. Yani anne baba yaşlanıyor, çocuklar onlara bakmaya başlıyor. Bu bir döngü. Yani toprak, filiz ve tohum döngüsü aslında. Unutulamayacak anılardan biri, ben dedemin vefat ettiğini onun ablasına söylemeye gittiğimde halam, yani büyük halam bana demişti ki olamaz, Muharrem ölemez demişti. Çünkü daha dün divanın üstünden babasının omuzlarına atlıyor demişti. Çocukluğunu düşünmüştü. Ne kadar kardeşinin onun için kıymetli olduğunu anlamıştım. Çok tuhaf bir duyguydu. Şimdi Rabia'ya bakıyorum. Evlat yetiştirmişsin.
bir güne getirmişsin. 21 yaşında bir delikanlıyı kaybetmişsin ve seni cenazesine gitmekten alıkoyan şey işte tırıvırı bıdı bıdı. Ya yapmak isteyen evladı için her şeyi yapar. Her şeyi yapar. Gerekirse Seyit Onbaşı gibi, gerekirse tabiri caizse Panter Emel gibi her şeyi yapar. Rabia için söylenecek çok söz var. Ama Fatih Aydın için söylenecek tek bir söz var. Annen yok, kimsen yok. Sahipsizsin, teyzen de sığıntısın, teyzenin çocuklarının gittiği yoldan gitmek zorundasın. Çünkü örnek alabileceğin başka kimse yok. Baban alkolik. Ne söylenebilir ki? Ne denilebilir ki? Ha, ne denilebilir de? Şu denilemez ama. Bak, her şey denilebilir ama şu denilemez. Katılmıyorum. Söylemek istiyorum. Esra Erol diyor ki baba Mahmut Aydın bu sürecin içinde en çok yıpranan insan gibi geliyor bana diyor. Arkadaşlar, sahte ihbarları Mahmut Aydın'ın en yakın arkadaşı Fırat Karahan yapmadı mı? Babası Mahmut Aydın benim çocuğum terörist oldu demedi mi? Analiz edememek bir kusur değil. Değil de edebileceğini zannetmek komik. Esra Erol gerçekten bu durumu analiz edemiyor ve edebildiğini düşünüyor. Üzülüyorum. Kendi gözleriyle şahit olduğu birçok şey var. Birçok şey. Mahmut Aydın'ın Esra Erol'a saydırdığı, Müge'ye gitseydik çok daha iyi olurdu dediği, sen arama benim çocuğumu dediği, benim çocuğumun işte bulunması sana mı kaldı dediği, çıkacak gelecek dediği.
Ben iyi analiz edebildiklerini düşünmüyorum. Ya kendi programlarını ya da şu anda söylenecek bir söz bulamıyorlar gibi geliyor. İyi analiz edebildiklerini bu durumu hiç hiç düşünmüyorum. Evet, sizlerden nasıl yorumlar geliyor? Bakalım. Fatih'in hiç annesi olmamış ki diyen var. Katılıyorum. Doğduğun ev kaderin demiş Hatice. O kadar ağladım ki bugün Fatih yüreğimi yaktı, gözlerimin önünden gitmiyor demiş. Baba ve sülalesi soru işareti diyor Ayşe. Ne kadar soğukkanlı katiller. Bu arada yani hani istatistiksel olarak katillerin çoğu cenazelere katılır. Katillerin çoğu cenazelerde ağlar. Katillerin çoğu cenazelerde o cenazeye bir kürek toprak atar. Katillerin çoğu cenazelerde tabuta omuz atar. Yani katillerle ilgili öncesi ve sonrası yapılan bütün araştırmalarda olay mahallinden, olay sonrasından ve hatta cesetten çok da uzaklaşamadıkları psikolojik olarak gözlemlenmiştir. Bu yüzden kimin nerede olduğunun, kimin daha çok ağladığının, kimin çok daha iyi rol yaptığının bir önemi yok. Bu yarışı kaybeden bir tek kişi var, o da Fatih Aydın. Fatih Aydın hayat yarışını kaybetti. Evdeki huzursuzluk, babanın alkol bağımlılığı, annenin yaptığı yasa dışı ve ahlak dışı işler. Bunların hepsinin sonucunda 21 yaşındaki bir delikanlı o ailenin içindeki kaotik durumu kaldıramadı ve onu ortadan kaldırdılar. Fark ettiniz mi? Kuzen Ahmet Tok elinde kürek toprak attı diyor. İnsan ölecekse oğlunun cenazesinde ölsün ya, gitmemek nedir demiş. Artık bundan sonrası beddua, makam kim yaptıysa Rabbim ortaya çıkarsın demiş. Mahmut Bey'in yalandan üzüntüsü beni deli etti, alttan alttan baktı diyor. O cenaze arabasının arkasından evde biz de ağladık, mekanı cennet olsun demiş. Amin.
Evet, Fatih'in bir dayısı ve kuzenleri geliyor cenazeye ama Rabia ortada yok. Nedense demiş. Ben size çok çok tuhaf bir şey söylemek istiyorum. Ee, bana kalırsa Bana kalırsa Rabia Aydın ve Mahmut Aydın hiçbir zaman ayrılmadılar. Hiçbir zaman iletişimi kopartmadılar. Her zaman görüşüyorlardı. Her süreç danışıklı dövüş ilerliyor. Ben onların irtibatının koptuğunu, görüşmediklerini kesinlikle düşünmüyorum. Benim tıpkı Şükür Türkan'ın ailesinde Fatma ile Mustafa Erdem'in hayatında olduğu gibi Rabia Aydın ve Mahmut Aydın'ı da ortak birbirlerine bağlayan tek şeyin suç olduğunu düşünüyorum. Birlikte karıştıkları suç ortaya çıkmaması için asla kopamayacaklar. Boşanacak adam bugüne kadar boşanırdı. Ne Mahmut Aydın'dan böyle bir atak geldi, ne Rabia'dan böyle bir atak geldi. Çok komik değil mi ya? Bütün Türkiye yani 3 sene öncesinden, belki daha evvelinden Rabia Aydın'ın yaptığı zinayı öğrendi. Fatih bu zina yüzünden ortadan kaldırıldı. Ama Mahmut Aydın Rabia'yı hala boşamıyor. Her şey ortada ama boşayamaz, boşamaz. Söyleyeyim, bu cenazenin ardından Mahmut o evden işte kiraya verebiliyorsa kiraya, satabiliyorsa aile apartmanında bir daire nasıl işte tapu işlemleri var, nasıl bir hukuki üzerine kaydettirmiş, neyse bilmiyorum ama satabiliyorsa satar. Mahmut ve Rabia Aydın'ın yeni bir hayatı başladı bugün bu cenazeden sonra. Onlar yine ikisi beraber olacaklar ve gerçekten ikisi birlikte yeni ahlaksız, insanlık dışı işlere imza atacaklar. Adına da temizlik diyecekler. Fatih Aydın bu pastanın kremasını bozuyordu ve aradan çekildi. Şimdi rahat rahat gönül rahatlığıyla ne istiyorlarsa yapabilirler.
Şunu da söylemek istiyorum. Yani ben artık cenaze bulunmuş, otopsi raporu çıkmış, birilerine bu şekilde konuşmanın bir moderatörün, bir yayıncının taktiği olduğuna inanmıyorum. Otopsi raporu çıkmış, cenaze teslim edilmiş. Hala en çok üzülen Mahmut'tu falan demek, bunlar bana biraz tuhaf geliyor. İnsanlar her şeyi unutuyor. Ne yazık ki unutuyor. Bu olayda açığa çıktığında zaten biliyorduk diyeceğiz demiş. İnşallah. Fatih Aydın temizlik kurbanı diyor. Biri bedenini, diğeri mezhebini koymuş ortaya. Çocuğun da midesi almamış, harcamışlar diyor. Çok çok katıldığım bir söz Özge. Kötülere hiçbir şey olmuyor demiş. Ayaklarına dolanan kalmadı. Tabii ortadan kaldırdılar. Evet. Dilerim Zeynep'ciğim, umarım. Ben de aynı düşünüyorum. Kesinlikle ayrılamaz. Bunlar suç ortağı, sırları var demiş. Evet, ön otopsi çıkmış. Diyor kusura bakmayın Berrak Hanım, yanlışlıkla Didem Hanım yazdım demiş. Görmedim. Önemli değil. <laughs> Müge abla demediğin sürece sorun yok. Nerede üzülmüş Mahmut ben pek göremedim diyor. Tellere falan tutundu ya, böyle dramatize etti hani durumu. Ondan bahsediyorlar herhalde. Mahmut üzüldüğüne inanmıyorum. Güzel rol yapıyor diyor. O anne değil bir canavar demiş. Mahmut vicdan azabı çekiyorum. Dilerim tez zamanda her şey belli olur. Mahmut katil benim gözümde diyor. Şimdi arkadaşlar ben kesinlikle bu cinayetin aile içi bir kaos, bir kaotik durumdan meydana geldiğini düşünüyorum. Bu kaotik durumun sonucunda da artık kimse önüne geçemeyeceği, durduramayacağı bir tehdit aldı Fatih Aydın'dan. Ya böyle olur ya şöyle olur gibi ya da ailem bilir gibi.
Sonucunda da öldürüldüğüne inanıyorum. Bu arada biz dün Aksaray'a geldik. Bilmiyorum takip ediyor musunuz Instagram'dan. Aksaray'dayız şu anda. Aksaray'da çok güzel Antik Ghost için çok güzel seanslar çektik. Çekmeye devam ediyoruz. Bizi burada ağırlayan işte bir apartı varmış arkadaşımızın. Burada ağırlayan Bahar'a ve eşi İlhan abiye çok teşekkür ediyoruz. Bizi gerçekten buradaki büyüleyici doğayla, tarihi yapılarla e, adeta mest ettiler. Hangisine içine girip seans yapacağımıza karar veremedik. Öyle güzel bir yerdeyiz. Memleketimin her yeri çok güzel. Ama Aksaray da başka bir güzelmiş. Gördüklerimiz bizim için seyir zevki ama sizi tabii ki unutmadık. Biz de gördüğümüz, gözümüzün gördüğü her şeyi çekmeye, sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu konuda Engin sanırım benden daha iyi. Sizinle o güzel görselleri, o güzel yapıları, o güzel antik yapıları çekip paylaşıyor. Antik Ghost ve Berrak Kelemençe Instagram hesaplarından bu Aksaray maceralarımızı takip edebilirsiniz. Antik Ghost'ta da Aksaray'da çektiğimiz seanslardan, inanılmaz seanslardan kareler ve daha sonrasında da uzun versiyonları yavaş yavaş gelecektir. Yayına katılmak ister misin? Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
Yani düşündüğünden daha dolu bir yer burası.
Dolu bir yer, evet.
Bunu gün içinde çok konuştuk. Kapadokya gibi, Nevşehir gibi alt yeraltı şehri olan yerler veya peri bacaları bol olan ismini duyduğunuz yerler, reklamı yüksek alan yerler.
Evet, 68 Aksaray. Evet,
Bu sebeple Kapadokya ve Nevşehir için herkes can atıyor. Katılıyorum. Tabii ki muhteşem yerler. Fakat bir ayrıntı var. Aksaray çok daha güzel. Tarihi olarak çok daha gezilecek nokta var. Artı burada daha büyük bir popülasyon yaşamış.
evet, evet, evet.
Sümerler zamanı, Hititler zamanı. Yani 11 bin yıllık bir yaşam izleri var. Harici olarak ben birçok kez söyledim, tekrar tekrarlıyorum yani belirtiyorum, altını çiziyorum. İnternette okuduğunuz her bilgiye, her arkeologdan duyduğunuz bilgiye, her Google'da yazana, her kitapta yazana inanmayın. Kendiniz keşfedin, kendiniz görün. Ben inanıyorum burada Göbekli Tepe'den daha eski yaşam belirtileri var ve gördüm bugün. Dillendirmedim yani şu bu demedim ama gördüm.
Araştırma yapılması gereken bir yer.
Kesinlikle araştırma yapılması gereken bir yer. Göbekli Tepe'nin pabucu dama atılır. O kadar net söylüyorum. Burada çok daha eski kalıntılar var.
Ee,
Belki 20 bin yıllık, 30 bin yıllık kalıntılar var. Rakamı duydunuz, ciddi.
şimdi şöyle, biz yola çıktık. Dün dün yola çıktık ve kaç saat Engin?
6,5, 6 saatte geldik buraya, evet.
Finike, Finike'den Aksaray'a 6 saatte geldik.
6 saatte geldik.
6 saatin sonunda tabii ki çok güzel karşılandık. E, inanılmaz misafirperverler. Yemeğimizi yedik, çayımızı, kahvemizi içtik ve hemen gece seansı yaptık. Gece seansından sonra işte kaç gibi tekrar buraya aparta döndük? Bir,
Bir, bir buçuk gibi döndük.
bir, bir buçuk, bir saat oyalandık işte eşyalarımızı yaymamız falan derken 2.30 gibi yattık.
Bir saat oyalandık. 2.30 gibi yattık.
2.30'da uyuduk bir saat. Üç buçuk dört gibi ben inanılmaz şiddetli bir kulak ağrısıyla, basınç gibi boğazım yutkunamıyorum.
Sonra
Hemen kalktık ve acile gittik. Buradaki Aksaray e, Araştırma Hastanesi'ne gittik.
araştırmaya.
Orada da çok ilgilendiler sağ olsunlar. E, neydi? Orta kulak iltihabı, orta kulak iltihabı dedi.
İltihabı.
Hemen işte toparladım, verdikleri ilaçlarla kendime geldim.
Eve gelmem sabah 6'yı buldu. Gün aymıştı.
Gün aymıştı biz eve gelirken aynen.
6 çeyrekti. Evet.
Ondan sonra işte birazcık birazcık uyuduk.
3 saat uyudum ben.
Benim çalışmam gereken şeyler vardı. Biraz çalıştım, birkaç saat laptopta vakit geçirdim.
Evet.
Oradan hemen çıktık. Güzel bir tur yaptık ve gözlerim ya, buna ne denir bilmiyorum ama göz banyosu yaptık.
Göz banyosu denir.
İnanılmaz bir seyir zevki olan bir yerdeyiz. Ben Aksaray'ın böyle bir yer olduğunu bilmiyordum.
Ben biliyordum ama bu kadar beklemiyordum.
Bu kadar beklemiyordum, evet. Çok güzel rehberlik ettiler, çok güzel gezdirdiler. Gerçekten çok teşekkür ediyorum hepsine. Dediğim gibi hem Bahar'a hem İlhan abiye. Sonra bugün Bir dakika. Bu, bugün kaç video çekmeye çalıştık?
Ben bugün 3 seans yaptım. Yok, 2 seans yaptım. Doğru, 2 seans yaptım. Bir seans yarına kaldı. Gece de yapmıştım. 3 seans cepte.
3 seans var. Biri yarım kaldı.
3 seans bomba gibi cepte.
Turistler bastı. Ama inanılmaz etkilendiğim bir yerdeydi.
Evet. Kızıltepe.
Kızıl Kilise.
Kızıl Kilise. Kızıl Kilise. Evet.
Evet. Çok ağrılı olur. Geçmiş olsun. Geçti geçti. Geçti. İran'a da selamlar, sevgiler. Ya ne yaşıyoruz derseniz, valla Antik Ghost bize ne güzel şeyler yaşatıyor. Keşfetmeyi, tecrübe etmeyi, araştırmayı, öğrenmeyi, aynen şahit olmayı, tanık olmayı.
Tecrübe etmeyi, öğrenmeyi, şahit olmayı, tanık olmayı.
Antik Ghost, biz mi Antik Ghost'u büyütüyoruz?
Yeni dostluklar.
Antik Ghost mu bizi büyütüyor? Gerçekten hani yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurta gibi bir paradoks. E, iyi ki böyle bir araştırmaya başlamışız, cesaret etmişiz. Her türlü eleştiriye, her türlü saldırıya rağmen onlar bir avuç insanken biz inanılmaz bir mücadele verdik ve siz tabii ki hakkınız yenemez. Çok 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 keyifliyim. Antik Ghost'ta yapmak istediğim şeyi tam anlamıyla yapabiliyor olmak, layığıyla yapabiliyor olmak çok keyifli. Dediğim gibi üçüncü seans bölündü diye neredeyse çocuklar gibi ağlayacaktım yani. Hani turistler geldi, yapabileceğimiz bir şey yok. <laughs> Ve turistler de kamera gördüğü zaman dayanamıyorlar. Telsizler falan onların dikkatini çekiyor. Herhalde bir televizyon kanalı gibi bir şey mi zannediyorlar bilmiyorum Engin. Fark ettin mi? Yani gitmek istemiyorlar.
Yani çekiyoruz ya.
Ya etrafımızda dolaşıyor.
Bildiğin çekiyoruz yani.
Öyle işte. Karar Odası Aksaray dönüşü gelir tabii ki. Bugün şu yayını açmak bile benim için yorucu. Ama tabii ki düşünsenize, günlerce, aylarca konuştuğumuz bir konuda gencecik 21 yaşındaki delikanlının cenazesi, İşte son yolculuğuna uğurlanıyor deniliyor yani, çok klişe bir söz. Son yolculuğuna uğurlanıyor. Annesi nerede? Yok. Sevgili Doğan Cüceloğlu, Allah rahmet eylesin. O repliğini, o sözünü ağlayarak, sesi titreyerek söylemiştir. Unutmamışsınızdır biliyorum, siz de hatırlarsınız. Annen yoksa kimsen yok. Demek ki Fatih Aydın'ın hiç kimsesi yokmuş. Hiç kimsesi yokmuş.
Evet. Şimdi ben müsaade isteyeceğim sizden. Gerçekten gece almam gereken ilaçlar biraz ağır. Bir şeyim yok abi. Geçti ama uyku yapıyor. Biraz da yorgunluk var tabii ki. Bu yüzden müsaadenizle yayını sonlandırmak istiyorum. Üzgünüm, üzgünüm ama adaletin yerini bulması için üzülmekten daha fazla şey yapmak lazım. Araştırma yapmak lazım. Analiz yapmak lazım. Ben bugün Esra Erol'un analizini hiç beğenmedim. Mahmut Aydın'ın yaptığı her şeyi tamamen silmiş gibiydi. E, İnşallah bu düşünceden çıkarlar, bu kafadan çıkarlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Biz yarın da e, Aksaray'dayız, buralardayız. E, işte belli başlı yerler var. Görüşmek isterseniz Engin'in Antik Ghost hesabına DM'den yazabilirsiniz. O da dönüş yaparsa belki bir yerlerde buluşuruz. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.